Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir kahve falıyla da karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle sizlere gerçekten göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı çok teşekkür ediyorum. 1000 aboneyi geçtik. İnşallah daha nice binli, nice 10 binli abonelere ulaşırız. İlginiz ve alakanızdan dolayı sizlere tekrardan çok teşekkür ediyorum. Gün geçtikçe büyüyen bir kanala sahibiz. Bu da benim gerçekten motivemi arttırıyor arkadaşlar. Şimdi bunu söyledikten sonra kanala abone olmayan arkadaşlarım varsa abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı, ayrıca zil bildirimlerinin tümünü açık olarak işaret etmenizi sizlerden rica edeceğim. Günlük paylaştığım videolara böylelikle daha hızlı bir şekilde ulaşırsınız. Bir hatırlatmak istediğim nokta da bana ulaşmak isterseniz eğer, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz kahve falı, kahve tarot, tarot açılımları, durugörü, su falı gibi bakımlar yaptırmak isterseniz de videonun alt kısmına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz diyorum. Lafı daha fazla uzatmadan, sizleri daha fazla bekletmeden fincanımın açılımına geçiyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi kolektife niyet aldım. Kendinize uyan kısımları alıp kabul edin, uymayanları evrene geri gönderin arkadaşlar. Umarım güzel haberler, güzel mesajlar alacağımız bir bakım olur diyorum. Bakalım. Fincanın içini sizler de bakın şöyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi uzun süredir beklediğiniz bir haber var arkadaşlar. Bu haberi beşli bir vakitten beri almak istiyorsunuz aslında. Yani duymak istiyorsunuz. Duymak istediğiniz şey de gerçekten bu haberle birlikte gelecek size. Üçlü bir vakitte gelecek arkadaşlar. Bu haberi alacaksınız ve gerçekten çok mutlu olacaksınız. Burada sizin hatta kahkahalarla güldüğünüzde o kadar neşelendiğinizi görüyorum ki. Üçlü bir vakitte, 3 gün, 3 hafta, 3 ay ya da ayın üçlü bir vaktinde bu güzel haberi alacaksınız. İlk olarak gördüğüm bu. Kafa karışıklığınız var, ikilem yaşıyorsunuz. Şu anki enerjinizde gerçekten bir şeyleri böyle kafaya takmış durumdasınız arkadaşlar. Ben bunu ikili ilişkiler olarak görüyorum. Aklınızdaki kişiyle Bir kafa karışıklığınız var. Çok böyle artık kararsız kalmışsınız. Artık bu kişiye güvenip güvenmeme konusunda da artık emin değilsiniz arkadaşlar. Bu kafa karışıklığınız da tek bir yolda çözülüyor. Tek bir çözüm yolu var. Bu da sizin bu kişiyle bir şeyleri konuşmanız, bir şeyleri artık netlik kazandırmanız. Aklınızdaki kişiyle bir konuşmanız olacak. 5'te bir vakitte. Bu konuşmayla beraber aklınızda artık soru işareti kalmayacak arkadaşlar. Bu kafanızdaki karışıklıklar son bulacak. Şimdi burada hayatında birisi olmayan yalnız bir kişi görüyorum ben. Böyle kendi kendine oturmuş, artık hayattan bir şey beklemiyormuş gibi bir havası var. Yani artık ümidi kesmiş ama iş öyle değil. Hayatına yeni birisi giriyor arkadaşlar. Eğer hayatınızda kimse yoksa, yalnızsanız hayatınıza birli bir vakitte yeni bir aşk geliyor. Bir gün, bir hafta, bir ay. Bu kişi sizin hayatınıza girdikten sonra sizin de şöyle aklınızda bazı şeyler böyle korku yaratan ya da endişe, bunlar ortadan kalkacak arkadaşlar. Böyle ilişkiye yönelik endişeleriniz var. Kafaya taktığınız, artık insanlara güvenmediğiniz şeyler. Bunlar bu kişinin sizin hayatınıza girmesiyle ortadan kalkacak. Bu kişinin isminin içinde E harfi var. İsminde ya da soy isminde E harfi. Hatta isminde de olabilir, belki soy isminde de olabilir. Kocaman bir E harfi çıkmış. Şöyle bir şey var. Siz bu kişiyle konuşmaya başladıktan sonra çevrenizde sizi çekemeyen insanlar olacak. Bunlara da hazırlıklı olun. Dedikodu görünüyor. Evet, dedikodu var. Ve genellikle de kadın görüyorum ben arkadaşlar. Böyle çevrenizde sizin bu ilişkiye başladıktan sonra nazara gelip yani dedikodulara maruz kalacağınızı görüyorum. Ama kesinlikle kimseye taviz vermeyin. Kimseye sırlarınızı açmayın arkadaşlar. Çevrenizde sizi çekemeyen çok insanlar var. Bir yola gidiyorsunuz. İkili bir vakitte aklınızdaki kişiyle bir yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu bir tatil olarak görüyorum. Belki gitmek istediğiniz bir tatil, belki ya da şöyle de söyleyebilirim.
O gideceğiniz yerde sizi keyiflendirecek, sizin böyle mutlu olmanızı sağlayacak bir şey var. Dediğim gibi bu kişiyle beraber gideceksiniz bu yola. Güzel, keyifli bir zaman geçireceksiniz arkadaşlar. Aslında şöyle, tatil amaçlı gitmiyorsunuz. Aklınızdaki kişiyle oraya böyle bir tanıdığınız ya da bir arkadaşınızın yanına gidiyormuş gibi görüyorum şu fincanda arkadaşlar. Sanki böyle bir tanıdığınız, arkadaşınız, ortak arkadaşınız da olabilir. Onun yanına gideceksiniz. Ama orada gerçekten güzel vakit, güzel, keyifli vakitler geçireceksiniz. İşle alakalı sıkıntılar var. Evet. Kendinizi gerçekten çok bunalımda, çok sıkıntıda, maddi açıdan bir çıkmazda hissediyorsunuz. Size bir kişi el uzatıyor arkadaşlar. Bir erkek. Uzun boylu, ismin içinde A ve T harfi olan bir erkek size yardım edecek. Belki iş bulmanıza yardım edecek. Belki size bir teklif edecek. Belki bir ortak iş açacaksınız. Ama bu yardımı kabul edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle, yedili bir vakit görünüyor. Yedili bir vakitte bu iş, yani ya iş ortaklığı ya yeni bir iş başlangıcı, sizin gerçekten işle alakalı bir çözümünüz var. Bir iş başlangıcınız görünüyor. İsminin içinde S ya da Ş harfi olan bir kadın. Belki de isminin baş harfi de olabilir. Size karşı plan yapıyor arkadaşlar. Bu kişi, şöyle söyleyeyim, çok yakından tanıdığınız bir insan. Yani hiç tahmin etmediğiniz bir kişi arkadaşlar. Hani o kadar güvendiğiniz bir kişi belki de ama sizin arkanızdan planlar yapıyor. Lütfen dikkat edin. Eğer çevrenizde böyle birileri varsa kimseye güvenmeyin ve çok dikkatli olun. Ama size zararı olmayacak. Siz bu planını öğreneceksiniz. Bu planı öğreneceksiniz ve size hiçbir zararı olmayacak. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kadın bu planı yaparken bir kişiden destek alıyor. Bir erkekten. Muhtemelen bu eşi ya da hayatındaki insan. Yani ikisi birlikte size bir kumpas, bir oyun, bu şekilde bir şey yapmak istiyorlar. Fincanda gördüğüm son olarak Arkadaşlar, böyle dertlendiğiniz bir konu var. Artık bu konu gerçekten sizi çok sıkmış. Artık bir çözüm bulamayacağınızı düşünüyorsunuz. Belki de pes ettiniz. Şu anda bu videoyu izlerken belki de diyorsunuz artık yani dertlerimin bir çözümü yok diyorsunuz ama bu şekilde değil. Sizin için güneş doğuyor. Evet, ikili bir vakitte arkadaşlar bu kafaya taktığınız o büyük sorun neyse çözülecek. Ve sizin böyle hanenize gerçekten fincanın ortasında da gösterdiğim gibi bir ay doğuyor. Yani o derdiniz böyle akıp gidecek inşallah. Ve yüzünüz gülecek. Fincanda gördüklerim bunlardan ibaret. Şimdi arkadaşlar niyetlerinizi tutmuştuk. Niyetlerinizi tutmuştunuz. Niyetiniz tutacak. Bunu söyleyebilirim. Evet. Aklınızdaki kişiyle karşılıklı sohbetiniz var arkadaşlar. Beşli bir vakitten beri görüşmüyorsunuz. Belki tartışmış olabilirsiniz. Belki de küs olabilirsiniz ama sizin böyle yan yana gelip bir şeyleri halledeceğinizi görüyorum. Konuşacaksınız. Bu aranızdaki sorunu halledeceksiniz. Fakat arkada duran bir kişi, üçüncü bir kişi var arkadaşlar. Bu ilişkinizde size gerçekten böyle negatiflik veren bir üçüncü kişi var. Bu üçüncü kişi aslında siz yani ilişkinize pek bir şey yapamamış, çabalamış, uğraşmış ama sizi ayıramamış. Dediğim gibi tartışmalar da olmuş, ayrılıklar da yaşamışsınız. Sizi ayıramamış çünkü sizin aranızdaki bağ kadersel bağ. Ben bu şekilde görüyorum. Tertemiz bir kalp çıkmış ortada. Sizin ilişkiniz gerçekten evliliğe kadar gidecek. Ve bu üçüncü kişi, şöyle söyleyeyim, arkasına bakmadan gidecek arkadaşlar. 4 vade var. 4 vade sonra bu üçüncü kişi sizin hayatınızdan gidiyor. Çünkü artık ümidi kalmadı. Çünkü artık baktı olmuyor. Yapacak bir şey de yok. Kötülükten de hiçbir şey olmuyor yani. Kötülükle hiçbir şey de elde edilmiyor. Ve gidiyor. Gidecek inşallah. Evet, alacağınız bir haber. Hatta şöyle söyleyeyim, bu haber sizin uzun zamandır istediğiniz, böyle artık ev almak istiyorsanız ev, yani bir kredi, sanki böyle kredi haberi bekliyorsunuz. Kredi çekmişsiniz, bunun sonucunu bekliyorsunuz arkadaşlar. Alacaksınız. Bu haber güzel bir haber gelecek ve siz o artık ev almak istiyorsunuz ev, araba almak istiyorsunuz araba, yeni bir şey alıyorsunuz. Ama gerçekten ben büyük bir büyük görüyorum. Yani bu alacağınız şeyin gerçekten size de sizin de mutlu edeceğini hissediyorum. İsminin içine M harfi olan bir erkek. Arkadaşlar sinsi planlar içerisinde. Fincanda da görmüştük. Bu kadındı. Burada da bir erkek çıkmış. Şöyle sinsi planlar içerisinde arkadaşlar sizinle bir ortaklık yapmak istemiş geçmişte. Ve siz kabul etmemişsiniz. Ve hala hala bunun hırsı içerisinde. Çünkü siz bu kişiye güvenmiyorsunuz. Çünkü bu kişi sadece çıkar amaçlı. Arkadaşlar size karşı belki şöyle şöyle düşünmüş olabilirsiniz. Bu kişiyle çıkar amaçlı, evet çıkar amaçlı olduğunu siz zaten anlamışsınız. Parasal olarak sizi kullanmak istemiş geçmişte. Ama hala bu amacından vazgeçmemiş. Sizin karşınıza geçecek ve size gerçekten yeniden bir teklif edecek. Ama siz hiç de parlak bir fikir düşünmüyorsunuz. Hala da güvenmiyorsunuz arkadaşlar bu kişiye. Son olarak gördüğüm bir kişi gelip sizden özür dileyecek arkadaşlar. Bir kadın. Çok yakın, çok yakın görüyorum. Belki kan bağınız da olabilir. Küs olduğunuz bir kadın gelip sizden özür dileyecek. Ama sizin ona arkanızı döndüğünüzü görüyorum. Çünkü geçmişte çok canınızı yakmış, çok kalbinizi kırmış. Artık gerçekten kırılan bardak bir daha yerine gelmiyor diyorsunuz ve ilişkinizi tamamen bu kişiyle bitiriyorsunuz. Bu şekilde görüyorum. Ve bir de alacağınız bir bebek haberi var tabakta arkadaşlar. Son olarak gördüğüm bir bebek haberi alacaksınız. Kız bebek. Bu hanede sevince, o kadar güzel bir mutluluğa yol açacak ki gerçekten uzun zamandır beklediğiniz bir haber aslında. Hane içerisine güzel bir bebek haberi geliyor. Bunu da üçlü bir vakitte alacaksınız. Evet, 3 vade görüyorum bu bebek haberinde. İnşallah, inşallah hayırlara vesile olur diyorum. Ve fincanımın bakımına son veriyorum arkadaşlar. Umuyorum ki güzel bir açılım olmuştur. Güzel yerlere güzel mesajları iletmişizdir. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.